The Bosphorus, as we have done.
Dzeko'nun vuruşuyla oyun başlıyor.
Welcome to the Kadıköy district in Istanbul, the home of Fenerbahçe.
Djiku. Miguel Crespo.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
Krunic hala güncelleme olup da gelmediği için kadroda yok. Bonucci de öyle. Çağlar Söyüncü de öyle.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
Cengiz. Cengiz rakiplerinin peşine taktı gidiyor Cengiz. Geri döndü Mert'e.
It's Fenerbahçe against Ankaragücü.
Mert Müldür.
Thanks, Derek, as always.
Mert'in ara pası çok kötü Mujakic'te kaldı.
This should be a good game.
Mujakic, Alisov.
Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality.
Pedrinho.
It's an interesting match.
Solda bir boşluk vardı. Kepas onu gördü.
And in with a real chance.
Kepas. Kepas'ta geliyorlar. Livakovic kaleyi bıraktı.
Great movement.
Üst direkten dışarı gidiyor.
Oh, and chipping it onto the crossbar.
Allah'tan penaltı yaptırmadık ha.
Well, it's a lovely bit of technique to get it over the goalkeeper.
Maçtaki gibi aynı.
Let's have a look at the initial eleven for the visitors.
Mert'e gönderdi. Mert. Cengiz. Tadic bomboş. Szymański gör onu gördü.
Two wide players are great in one v one situations, and their movement is also very good.
Tadic. Tadic kendi gidebilir mi? Tadic şöyle bir döndü. Kendi gidiyor.
But it's the midfield three
Edin Dzeko'nun koşu yoluna bıraktı. Edin Dzeko.
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah!
Yorum yapmayacağım ya. Son iki maçtır Dzeko'yu beğenmiyorum abi.
Well, you know, as good as his goal-scoring record is, I think many still underestimate Edin Dzeko, Stuart.
Mümkün değil yani. Tamam iyi topçu, akıllı, zeki topçu ama son hatta üç maçtır.
What do you expect from him in this match? Well, Derek, I expect him to score again today.
Orta tehlikeli, Djiku kafayla çıkartıyor.
Two goals in the last three games.
Djiku.
He's looked outstanding when he's been running in behind, and I expect him to cause this defence all sorts of problems today.
Bu arada Serdar Aziz yine bir şekilde forma kapmayı bildi. O kadar transfer yaptık. Tadic'ten müthiş ara pası şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko vurur mu? Bıraktı ortaya Cengiz.
İnan çok güzel geceydi.
Yap bir gol sevinci. Hak ettin bunu Cengiz. Sakin olun diyor Cengiz. Undertaker attı golünü. Anusek. Pedrinho. Alisov. Pedrinho ile çok iyi geliyor Ankaragücü. Pedrinho vurdu. Oo, gole bak. Of of of. Kalecinin elini deldi geçti adeta top. Crespo. Serdar Aziz. Cengiz. Szymański. Dzeko ile oynadı. Dzeko. Dzeko iyi sakladı topu. Cengiz. Geriye döndü İsmail. Ankaragücü çok kapalı bir savunma yapıyor. Şu an açmaya çalışıyoruz. Tadic, Ferdi. Djiku. Djiku'nun pası Crespo. Topuk pası mükemmel. Edin Dzeko. Anında karşılık verdi Edin Dzeko ile Fenerbahçe iki bir. Mükemmel gol oldu işte Djiku. Boştaki Crespo'yu gördü. Crespo'nun topuk pası. Edin Dzeko yakın direğe. Kalecinin beklemediği direğe vurdu. Bahadır'ı avlıyor Dzeko. iki bir oldu. Maçta denge bozuldu tekrar. Cengiz ve Dzeko'nun golleriyle öne geçiyoruz. iki bir. Bir kaldı rakibiyle Edin Dzeko bıraktı geri Szymański.
Gol atmakta zorlanıyorum ya. Harbi Fenerbahçe gibi oynuyorum şu oyunu ha. Orta geldi. Serdar Aziz'e doğru. Tadic. Kafayla geri oynadı. Crespo. Serdar. Serdar'ın pası. Mert Müldür offside'da mı? Bakıyorum, oyna dedi hakem. Arka direğe orta. Szymański. Szymański'ye güzel bir gol attırmam lazım abi. Çok gol kaçırdık ya. Ah, pası Pedrinho. Hakem oyna avantaj dedi. Kepas'ta geliyorlar şimdi. Kepas. Kepas girdi cezalla. Pas Alisov Livakovic. Livakovic yıldızlaştı bugün. Gelmeyen topu iyi kontrol etti Ferdi derken Szymański offside yok. Sebastian Szymański kendi gidiyor. Szymański. Szymański Bahadır. Szymański ne kaçırdı bugün be?
Top class piece of goalkeeping.
Sebastian Szymański'nin ortası şimdi Dzeko'ya doğru. Dzeko Bahadır. Hadi hızlı çıkalım şuradan. Cengiz. Dzeko ile oynadı. Dzeko. Allah, bıraktığı pozisyona bak defansı. Rodriguez. Rodriguez. Kaleyi gördü, vurdu. Oy. İsmail İrfan'a. İrfan Batshuayi'ye. Batshuayi'nin pası geçmemişti. Atakan'dan sekti top. Joshua King. Ara pası güzel. İrfan'ı bıraktı kaleciyle karşı karşıya. İrfan!
Vallahi dostlarım inan çok güzel geceydi. Geldin ömrüm
Mükemmel bir gol İrfan'dan.
Well, here's the goal again, and it's a really the vision to set up the chance is outstanding, and the finish is just so clever.
Çok iyi bir ara pası. İrfan karşı karşıya artistik bir şut denedi.
He lets the ball go then flicks it beyond the keeper.
Çok da güzel bir gole imza attı. Mükemmel bir gol. Bahadır'a yapacak hiçbir şey bırakmadı İrfan. Oy oy oy, harbiden güzel gol atmışım ha. Sakin olun diyor İrfan. Buradayım diyor. Baba burada diyor. İsmail Yüksek oyundan alınıyor. Yerine Mert Hakan Yandaş girdi. Taktik bile yapmıyor böyle. Gel gel yaparlar oyuna girerken. O bile yok. Aha, yaptı son anda. İrfan kullanacak korneri. İrfan orta ceza alanına Batshuayi'ye doğru. Batshuayi! Batman fişi çekti Batman. İyi kaçırdı. Mert Müldür'le geliyor Fenerbahçe. Batshuayi'yi görür mü? Gördü. Batshuayi köşeye. Bahadır hayatının maçını çıkartmasına rağmen dört gol yedi bugün. İrfan orta ceza alanına Batshuayi'ye doğru bir Batshuayi kafası da out. Mert Müldür her an maçı bitirebilir hakem derken son düdük geliyor. Dostlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.